Hepinize merhaba sevgili öğrencilerim, ben Selin hocanız. Bir önceki dersimizde mevsimlerin başlangıç tarihlerinde kalmıştık. Hemen devam edebiliriz. Mevsimlerin başlangıç tarihlerine baktığımızda bazı önemli tarihler var ve bunları bilmemiz gerekiyor. Bu önemli tarihlerden birisi bizim için yirmi bir Aralık ve gün dönümlerinden bir tanesi. Yani mevsim değişikliğinin, değişikliğinin yaşandığı tarihlerden bir tanesi yirmi bir Aralık. O yüzden yirmi bir Aralık'a bakalım. Ben genel hatlarıyla şu şekilde düşünmenizi istiyorum. Yani derse başlamadan bunu söylersem daha mantıklı olacağı düşüncesi içerisindeyim. yirmi bir Aralık'ta Türkiye için ne yaşandığını düşünmeye çalışalım. Yani yirmi bir Aralık'ta Türkiye kış mevsimini yaşar ve Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer alan bir ülkedir. Bundan dolayı demek ki Kuzey Yarımküre kış mevsimini yaşar şeklinde yorum yaparsanız, Güney Yarımküre'de tam tersini yaşamak zorunda olduğuna göre Güney Yarımküre'de yirmi bir Aralık'ta yaz mevsimini yaşar şeklinde bir yorum yapabiliriz. Bunu bütün tarihler için bu şekilde yapmanızı istiyorum. Bu şekilde daha kolay, akılda kalıcı olduğuna inanıyorum. O halde o zaman ilk maddemizle başlayalım. yirmi bir Aralık için ilk maddemizde şu söyleniyor. Kuzey Yarımküre'de kış, Güney Yarımküre'de yaz mevsiminin başlangıcıdır. Hemen düşünüyorum. yirmi bir Aralık Türkiye için kış mevsiminin olduğu bir tarih. Yani Türkiye'de Kuzey Yarımküre'de yer alan bir ülke olduğuna göre yirmi bir Aralık tarihi Kuzey Yarımküre için kış mevsiminin başlangıcı. Güney Yarımküre'de bizim tam tersimizi yaşamak zorunda olduğuna göre Güney Yarımküre'de de yaz mevsimi başlangıcıdır şeklinde bir yorum yapabiliriz. İkinci maddemize bakıyoruz hemen. Kuzey Yarımküre'de en uzun gece. Yani biz Kuzey Yarımküre'de yer alan bir ülke olarak kış mevsimini yaşıyorsak hemen hayal etmeye çalışalım. Kışın geceler gündüzlerden daha uzun olur. Kış mevsiminin getirdiği özelliklerden birisidir bu. O zaman demek ki Kuzey Yarımküre'de en uzun gece, Güney Yarımküre'de de tam tersi olması gerektiğine göre Güney Yarımküre'de de en uzun gündüz yaşanır şeklinde yorum yapabiliriz. Üçüncü maddemize bakıyoruz. Kuzey Yarımküre için yirmi bir Aralık'tan sonra geceler kısalmaya, çok özür diliyorum. yirmi bir Aralık'tan sonra geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Demek ki Kuzey Yarımküre için yirmi bir Aralık'tan sonra artık kış mevsimi bitip hafiften havaların ısınmaya başladığı o mevsim geçişine girmiş oluyoruz. Demek ki yirmi bir Aralık'tan sonra artık geceler kısalıp gündüzler uzamaya başlamalı ve havalar hafif hafif ısınmaya başlamalı şeklinde yorum yapabiliriz. O zaman Kuzey Yarımküre için yirmi bir Aralık'tan sonra geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar şeklinde yorum yapabiliriz.
Diğer maddemize bakıyoruz. Güneş ışınları öğle vakti Oğlak dönencesine dik gelir. Önemli noktalardan birisi bu. Zaman zaman bazı tarihlerde bu dönenceye dik geliyor, ekvatora dik geliyor şeklinde uyarılar yapacağım ve bunlar sizin için çok önemli, sürekli karşınıza çıkacak. O yüzden aklınızda tutmaya çalışın lütfen. Güneş ışınları öğle vakti Oğlak dönencesine dik gelir. Oğlak dönencesini hatırlıyor muyuz acaba? Oğlak dönencesi güçlü olduğu için aşağıdaydı. Dünyanın daha aşağısında yer alıyordu. O zaman Oğlak dönencesi güney yarımkürede yer alan dönenceydi. O zaman güneş ışınları öğle vakti Oğlak dönencesine dik gelir. Hangi tarihte dik gelir? yirmi bir Aralık tarihinde güneş ışınları öğle vakti Oğlak dönencesine dik gelir. Burada hafif bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hatırlıyor muyuz acaba? Dik gelmesinin sebebi enerji miktarının fazla olmasıydı. Yani dik geldiği zaman e, tek şeritli bir yol gibi düşünecektik ve yoğunluğu fazla olduğu için enerji miktarı fazlaydı. Enerji miktarı fazla olduğu için de sıcak mevsimler yaşanmalıydı. O zaman şöyle düşünebiliriz. yirmi bir Aralık'ta neresi sıcak mevsim yaşıyor? Güney yarımküre sıcak bir mevsim yaşamak zorunda. Güney yarımküre yirmi bir Aralık'ta yaz mevsimi yaşamak zorunda. O zaman demek ki dik düşeceği kısım güney yarımküre olmalı. Güney yarımkürede hangi dönence yer alıyor? Oğlak dönencesi yer alıyor. O zaman demek ki güneş ışınları öğle vakti Oğlak dönencesine dik gelir. Hangi tarihte dik gelir? yirmi bir Aralık tarihinde dik gelir şeklinde yorum yapabiliriz. yirmi bir Aralık'ta öğle vakti yani saat on ikide Oğlak dönencesindeki cismin gölge boyu sıfır olur. Neden sıfır olur? Çünkü zaten Oğlak dönencesinde güneş ışınları dik açıyla geldi ve biz bunu öğrendik. Dik açıyla geldiği zaman cisimlerin gölge boyu sıfır olur şeklinde öğrenmiştik, hatırlamış olduk. Diğer maddemize bakıyoruz. Kuzeyden güneye doğru gidildikçe gündüz süresi uzar, gece süresi kısalır. Ben kuzeyde yer alan bir ülkedeyim şeklinde yorum yapalım. Kuzeyden güneye doğru gittikçe benim gündüz sürem uzamalı. Çünkü neden? Güney yarımküre şu an yaz yaşıyor. Yaz yaşadığına göre gündüz sürem uzamaya başlamalı. O zaman ben kuzeyden güneye doğru gidersem gündüz sürem uzamalı, gece sürem de kısalmalı. Çünkü neden? Güney yarımküre şu an yirmi bir Aralık'ta yaz mevsimini yaşadığı için oranın gündüz süresi gece süresinden daha uzun. Ben kuzeyden güneye doğru gidersem benim de aynı şekilde gündüz sürem uzar, gece sürem de kısalır şeklinde yorum yapabiliriz.
Diğer maddeye bakıyorum. Kuzey yarımküreye güneş ışınları daha dar açı ile gelirken. Hemen burada durdum. Hatırlıyor muyuz acaba? Daha dar açıyla gelmesinin sebebi zaten soğuk mevsimlerin yaşanmasıydı. Daha dar açıyla geldiği için daha geniş bir alanı aydınlatıyordu. Daha geniş alanı ben çift şeritli yola benzetmiştim ve yoğunluğu azdı. Yoğunluğu az olduğu için enerji miktarı azdı. Enerji miktarı az olduğu için de daha soğuk mevsimler yaşanıyordu. Ve biz zaten yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre olarak zaten kış mevsimini yaşıyoruz. Yani Kuzey Yarımküre güneş ışınları daha dar açı ile gelmesi gayet mantıklı değil mi? Daha dar açıyla geldiği için daha geniş bir alanı aydınlatacak. Daha geniş alanı aydınlattığı için biz bunu çift şeritli yola benzetip hemen yoğunluğunun daha az olduğunu ve enerji miktarının daha az olduğu çıkarımını yapacağız. Enerji miktarı da daha az olduğu için daha soğuk mevsimler, kış gibi mevsimler yaşanması gerekir şeklinde yorum yapacağız. Kuzey yarımküreye güneş ışınlarının daha dar açıyla düşmesi gayet mantıklı o halde. Hemen devam ediyorum. Güney yarımküreye güneş ışınları daha dike yakın açılarla gelir. Hemen hatırlamaya çalışıyorum. Dik ve dike yakın açılarda daha dar bir alan aydınlatılıyordu. Daha dar alan aydınlatıldığı için ben bunu tek şeritli bir yola benzetmiştim ve tek şeritli yol bizde enerji miktarının fazla olması demekti. Enerji miktarı da fazla olursa yaz mevsimi yaşanıyor demiştim. Zaten yirmi bir Aralık tarihi Güney Yarımküre için yaz mevsiminin yaşandığı o tarih. Demek ki Güney Yarımküre'ye güneş ışınlarının dik gelmesi gayet mantıklı. Burayı anladıysak hemen diğer kısma geçiyorum. yirmi bir Haziran bir diğer önemli tarihimiz. Unutmuyoruz, yirmi bir Haziran'da gün dönümü olarak geçiyor. Yani bundan sonra, bu tarihten sonra mevsimler değişmeye başlıyor. Hemen ilk maddeme bakıyorum. yirmi bir Haziran Kuzey Yarımküre'de yaz, Güney Yarımküre'de kış mevsiminin başlangıcıdır. Ne demiştim? Hemen Türkiye için düşünmeye başlayalım. yirmi bir Haziran Türkiye için yaz mevsiminin olduğu bir tarih. Ve Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer aldığına göre yirmi bir Haziran Kuzey Yarımküre için yaz mevsiminin başlangıcıdır diyebiliriz. Güney Yarımküre'de bizim tam tersi mevsimleri yaşadığına göre Kuzey Yarımküre yaz mevsimini yaşıyorsa Güney Yarımküre'de kış mevsimini yaşamak zorundadır diyebiliriz. İkinci maddemiz. Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz, Güney Yarımküre'de en uzun gece yaşanır. Şimdi Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüzün yaşanması gayet doğal. Neden? Çünkü biz zaten yirmi bir Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de yer alan bir ülke olarak yaz mevsimini yaşıyoruz. Yaz mevsimini hatırlamaya çalışalım. Güneş çok geç batar.
Ve gündüzlerin uzadığını çevremizden sürekli duyarız. Demek ki Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gündüz yaşanır. Çünkü biz yaz mevsimini yaşıyoruz. Güney Yarımküre'de bunun tam tersini yaşayacak. Çünkü onlar artık kış mevsimini yaşamaya başlayacak. O halde onlar da en uzun geceyi yaşar şeklinde yorum yapabiliriz. Bir diğer maddemiz, Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Haziran'dan sonra artık gündüzler kısa-, kısalmaya başlayacak. Neden? yirmi bir Haziran bizim için bir gün dönümü noktası. yirmi bir Haziran'dan sonra artık biraz, e, durumlar değişmeye başlayacak. Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Haziran'dan sonra artık gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlayacak. Neden? Hava hafiften soğumaya başlayacak. Bir mevsim geçişi olacak ve yirmi bir Haziran'dan sonraki günlerde artık gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlayacak. Bu sefer tam tersi Güney Yarımküre'de yaşanması gerekir. Yani Güney Yarımküre'de de geceler kısalıp gündüzler uzamaya başlar diyebiliriz. Diğer maddemize bakıyoruz. Güneş ışınları öğle vakti yengeç dönencesine dik gelir. Hemen hatırlıyorum. Yengeç dönencesi yengeç güçsüz olduğu için üstte yer alıyordu. Ve üstte yer alan kısma biz kuzey yarımküre diyorduk. O halde yengeç dönencesi kuzey yarımkürede yer alan bir dönence. Ve yengeç dönencesine dik geliyorsa, ki bu gayet mantıklı çünkü dik gelmesi yaz mevsiminin yaşandığının kanıtıydı. Güneş ışınları öğle vakti yengeç dönencesine dik gelir şeklinde yorum yapabiliriz. Çünkü yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküre yaz yaşar ve yaz yaşadığı için yengeç dönencesine dik gelmesi gayet doğal. O zaman hemen tekrar edelim. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede yer alan bir dönence. Kuzey yarımküre yaz mevsimini yaşıyorsa yengeç dönencesini dik açıyla alması gayet doğal. Çünkü dik açı enerji miktarının fazla olduğu o açı şekliydi. Yani demek ki yengeç dönencesi dik alır diyebiliriz. Bunu unutmuyoruz. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları öğle vakti yengeç dönencesine dik gelir. Dik geliyorsa gölge boyunun sıfır olduğunu zaten öğrenmiştik. Dik geldiği için, açı büyüdüğü için ters orantı vardı. Açı büyüdükçe gölge boyum kısalırdı ve dik gelirse de gölge boyum sıfır olurdu. Yengeç dönencesine öğle vakti yirmi bir Haziran'da dik geliyorsa gölge boyum da sıfır olur şeklinde bir yorum yapabilirim. Bir diğer madde, Güney kutbundan kuzeye doğru gittikçe gündüz uzar. Hemen güney kutbunun olduğu noktayı işaretliyorum. Buradan kuzeye doğru gittikçe gündüz süremin uzayacağını söylüyor maddemiz bize. Peki neden böyle olabilir? Gündüz süresi yaz mevsiminin olduğu alanda uzar. Ve ben şu an güney yarımkürede olan bir yerdeysem, güney yarımküre yirmi bir Haziran'da kış yaşıyor. Ben kuzey yarımküreye doğru gittikçe kuzey yarımküre yirmi bir Haziran'da yaz yaşadığı için gündüz sürem uzar şeklinde yorum yapabilirim.
Kuzey yarımküreye güneş ışınları daha dike yakın açılarla gelirken, hemen bu maddede durdum. Kuzey yarımküreye güneş ışınları daha dike yakın açılarla geliyorsa enerji miktarım fazla demektir. Enerji miktarım fazlaysa daha dar bir alana aydınlatıyorum demektir. Yani demek ki enerji miktarım fazla olduğu için ben şu an yaz mevsimi yaşıyorum demektir. Hemen kontrol edelim. yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre yaz mevsimi yaşar mı? Evet, yaşar. O zaman demek ki güneş ışınları yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'ye dik açıyla gelir ve, e, bu sayede biz yaz mevsimi yaşarız diyebiliriz. Yani dik ve dike yakın açılarla gelir şeklinde cümle kurmamız bizim için daha doğru olur. Güneş ışınları kuzey yarımküreye dik ve dike yakın açılarla gelir. Bunun sebebi ise bizim yaz mevsimi yaşamamız. Çünkü dik ve dike yakın açılarda enerji miktarı daha fazlaydı. Enerji miktarı daha fazla olduğu için de daha sıcak mevsimler, yaz gibi mevsimler yaşanırdı. O halde kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyorsa dik ve dike yakın açılarla güneş ışınları gelir şeklinde yorum yapabiliriz. Güney yarımküreye ise güneş ışınları daha dar açıyla, yani eğik açıyla gelir şeklinde yorum yapmamız da son derece doğrudur. Bir diğer önemli tarihimiz yirmi bir Mart yirmi üç Eylül ekinoksu. Ne demek ekinoks? Daha önce çevrenizde duydunuz mu? Ekinoks tam şu demek. Dünyanın her yerinde gece ve gündüz sürelerinin eşit olduğu. O terime biz ekinoks diyoruz. Yani dünyanın neresine gidersek gidelim gece ve gündüz sürelerinin eşit olduğu o terimin adı ekinoks. O zaman yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de dünya ekinoks tarihleri yaşamış oluyor. yirmi bir Mart'a baktığımız zaman hemen Türkiye üzerinden düşünüyoruz. Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer alan bir ülke ve Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer alan bir ülke olduğu için yirmi bir Mart'ta ilkbahar yaşıyor şeklinde yorum yapabiliriz. O zaman Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer alan bir ülke olarak Kuzey Yarımküre ilkbahar mevsimini yaşıyorsa Güney Yarımküre'de tam tersi sonbahar mevsimini yaşamalıdır şeklinde yorum yapmalıyız. Bir diğer önemli maddemiz yirmi bir Mart'tan sonra artık Kuzey Yarımküre'de gündüzler uzamaya devam edecek. Çünkü neden? Kuzey Yarımküre ilkbahar yaşadı ve biz artık yaza doğru geçiş yapıyoruz. İlkbahar, yaz. Yaza doğru geçiş yaptığımız için yirmi bir Mart'tan sonra Kuzey Yarımküre'de gündüzler uzamaya devam eder şeklinde bir yorum yapmamız son derece doğrudur. Geçtim yirmi üç Eylül'e. yirmi üç Eylül Türkiye için sonbahar mevsiminin yaşandığı bir tarih. Türkiye Kuzey Yarımküre'de yer alan bir ülke olduğuna göre Kuzey Yarımküre yirmi üç Eylül'de sonbahar mevsimini yaşar şeklinde yorum yapabiliriz. Güney Yarımküre'de bunun tam tersi. yirmi üç Eylül tarihinde ilkbahar mevsimini yaşar ve ilkbahar mevsiminin başlangıcıdır.
yirmi üç Eylül'den sonra Kuzey Yarımküre'de geceler uzamaya devam eder. Çünkü neden? Kuzey Yarımküre sonbahar yaşıyor ve artık kışa geçiş yapacak. Yani yirmi üç Eylül'ü geçtikten sonra yirmi üç Eylül'ün sonrasında Kuzey Yarımküre'de geceler uzamaya devam eder. Çünkü artık kış mevsimini yaşamaya başlayacağız demek oluyor bu. Sağdaki ünleme dikkat edersek dünyanın her yerinde gece ve gündüz sürelerinin eşit olmasına biz ekinoks diyoruz ve bu bizim için çok önemli. Güneş ışınları bu tarihte ekvatora dik gelir. Yani yirmi bir Mart'ta ve yirmi üç Eylül'de güneş ışınları ekvatora dik gelir ve gece ve gündüz süreleri eşittir. Biz buna ekinoks deriz. Bunu hiçbir şekilde unutmuyoruz. Güneş ışınlarının dik geldiği tarihler, hangi tarihlerde nereye dik geldiği sürekli karşımıza çıkacak. Yengeç dönencesine hangi tarihte dik geldiği, Oğlak dönencesine hangi tarihte dik geldiği, ekvatora hangi tarihlerde dik geldiği sürekli olarak karşımıza çıkacak. Lütfen unutmayalım. Güneş ışınları yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güne ekvatora dik gelir. Bunu hiçbir şekilde unutmuyoruz. Ekvatora dik geldiği iki tarih var. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül. E dik geliyorsa gölge boyunun sıfır olduğunda artık öğrendiğimize göre bunu tekrar tekrar konuşmamıza gerek yok. Güneş ışınları yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de ekvatora dik olarak gelir. Ekvator dünyanın tam ortasında yer alan hayali çizginin adıydı. Güneş ışınları buraya dik açıyla gelir ve dik açıyla geldiğine göre de on ikide yani öğle vaktinde gölge boyu sıfır olur şeklinde yorum yapabiliriz. Notumuza bakıyoruz. Dünya güneşin etrafında dolanırken bazen güneşe yaklaşıyor, bazen de güneşten uzaklaşıyor. Biz bunları gün öte, gün beri kavramlarıyla ifade ediyoruz. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih üç Ocak. Hiçbir şekilde unutmuyoruz. Doğru yanlışlar ya da testlerde karşımıza çıkabilir. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih üç Ocak. Biz buna gün beri diyoruz. Yani bunu şu şekilde aklımıza tutabiliriz. Yakınlaştığı için beri beri gelmiş. Demek ki biz buna gün beri diyoruz. Tamam mı? Diğerine bakıyorum. Güneşe en uzak olduğu tarih dört Temmuz. Yani artık uzak olduğu için, öte öte gittiği için buna da gün öte tarihi adını veriyoruz. Ve bu tarih dört Temmuz'a tekabül ediyor. O halde şöyle bir tekrar edelim. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih üç Ocak ve beri beri geldiğine göre biz buna gün beri diyoruz. Güneşe en uzak olduğu tarih dört Temmuz ve öte öte gittiği için biz buna gün öte tarihi diyoruz. Burada unutmamamız gereken nokta şu.
Dünya güneşe yaklaştı, biz yaz yaşıyoruz. Dünya güneşten uzaklaştı, biz kış yaşıyoruz diye bir şey kesinlikle yok. Altını çizerek söylüyorum. Dünya güneşe yaklaştığı zaman fark ettiyseniz dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih üç Ocak. Yani biz bu tarihte kış yaşıyoruz ama güneşe en yakınız. Dolayısıyla bazen sorularda tuzak olarak karşınıza çıkabilir. Dünya güneşe yaklaştı, işte yaz yaşıyoruz gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Ya da dünya güneşten uzaklaştı, kış yaşıyoruz, havalar soğudu gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Zaten tarihlerden direkt olarak karşımıza çıkıyor. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih üç Ocak'ta Kuzey Yarımküre kış yaşıyor. Yani demek ki güneşe yaklaştım, yaz yaşayacağım gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Altını çize çize söylüyorum. Burası çok önemli ve sürekli karşınıza çıkacak. Dünya güneşe yaklaştı, yaz yaşayacağım. Dünya güneşten uzaklaştı, kış yaşayacağım gibi bir durum söz konusu değil. Bu ifade hatalıdır. Dünyanın güneşe yakın olduğu tarih, en yakın olduğu tarih üç Ocak'ta Kuzey Yarımküre kış yaşıyor. Zaten direkt olarak bu cümle yanlış olmuş oluyor. Dünyanın güneşe yakınlığıyla, uzaklığıyla havanın sıcaklığı, soğukluğu, mevsimler arasında bir yorum yapılamaz. Bu bir hatadır. Ve sorularda sürekli olarak karşınıza çıkacak. Lütfen unutmayın. üç Ocak'ta biz kış yaşadığımıza göre ve dünyanın en yakın olduğu tarih olduğuna göre demek ki yakınlığın, uzaklığın mevsimle bir ilgisi yokmuş. Bunu hiçbir şekilde unutmayalım lütfen. O halde toparlayalım. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih üç Ocak ve yakınlığın uzaklığın mevsimle bir ilgisi yok. Çünkü biz üç Ocak'ta zaten kış yaşıyoruz. Ee, o halde kısaca şöyle bir tekrar edelim. Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih üç Ocak'a biz gün beri diyoruz. Neden? Çünkü beri beri geldi. Yakınlaştı ve beri beri geldi. Güneşe en uzak olduğu tarih ise dört Temmuz tarihi. Neden? Gün öte olarak adlandırıyoruz. Öte öte gittiği için, yani öteye doğru gittiği için, öte öte gittiği için gün öte diyebiliriz. Evet, iklim ve hava hareketlerine bir sonraki dersimizde geçelim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım verimli bir ders olmuştur sizler için. Aklınızda bir soru varsa mutlaka açıklamalar kısmına bıraktığım mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlarınıza önermeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.